Miran. Selam arkadaşlar. Biz bugün eğlenceli videolarla karşınızdayız. Miran sen neyin ne, ne, neyin neyin sen ee, indi orada? Ne edeceksin Bir tane deney olmuşum onu edeceğim. Oo, TikTok on deneylerinden de. birini elemeye çalışsın Miran. Göre Gel. Birazdan Aha. Oldu. Oh, ah da hiçbir şey. İlk başta axdı, ama onda da sabit kestanırdı, ona göre axdı. Ama indici akmır damcılamır da. Baxaq. O Miran, Ne elədin sən onu? Aferin sənə. Fokus, fokus, tətəksin, fokus. Fokus, fokus, Ne oldu? Yasin, Yasin, Yasin. Mama. Yağlı ne İndi başka denedim. İndi, mama, indi mama. Hmm. Mende mende o? Dokundan, Gözle göre kardeşin en ne <laughs> <Kine> de o <Oo, gülüyor> içine saldı hamsını. O nedir? O nedir? Miran o ne <de? gülüyor> <Miran, ona> Lirsen? <laughs> Şan onun arasından süsen ağzı axır pramı? Oy, o yuyur da sən ağzı. Hə. Sonra alırıq bir tanzı. İdeyəyə bax. Bu qırmızı, yaşılı, qəhvəyi, həsrəli. Gəl bu açıb. Açıldı. Hə? Hə. Onun rəngini görmüsən? O həndə qaradır. Ağdır. Mən onu da görmüsəm. Yo, qara var ya. Onun rəngini görmüsən? Qaradır rəngi.

dişlerimizi fırtayalım. Fırtalı, fırtalı, fırtalı. Aha, Miran ağzını yiyor. Gördünüz mü? Bak, gördünüz mü? Oo, bak. Hiç elini vurmur. Ağzını <laughs> açı koyup ağzını yiyor. Temizlendi <laughs> Miran. Temizlendi. Miran. Miran. Miran, hoş geldi diyorsun. <laughs>

Aha. I'm Bir daha video Ha, Ne oldu? Bir daha videoda. Ne mi Yasin. Yasin. İtmir. Yasin. Yasin aç seni. Açmır. Aç. Ba. Ha. Yə. Yavaş. Miram, onu nə edəcəsən? Axı xoş qarşın kəsilsə, o acır onu. Onu eləmişdir də, o çox uzanır. Heç kim düşürtməsən, bırak onda. O da çintəf yeməyi soruşur. Yaxşı. Mama. Gedə bunu partladaq. Hə? Gedə onun partladaq. Yaxşı. Mama. Yaxşı. Mama, partladım. Allah qaptı. Partladım. Mən partladacam. Mən partladacam. Ay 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 kulağım battı kulağım Ay çok battı Şimdi Yasin battı Yasin üstüne otur üstüne otur bakacak Hiç be. ne olur ha? Yasin hiçbir şey olmur, otur üstüne Yasin otur üstüne Yasin korku Ne oldu Niye? Ne oldu? Hiç çok patladı. Korkur da onu göre. Ya, sonunda, bizim, onlarda, ben, ne onu da ona göre. Onu ben parçalayacağım bunu, bunu ben parçalayacağım, evet. ben parçalayacağım. Yazın, Yazın parçalayacağım. Ne bak, ben oldu. Nira? Bax, gəlsəm ay. Hələ gəlirsən. Ah! Ya, qortdum, qortdum, qortdum. Yaxşı, eləmir. Xanım, məndən de. Yaxşı, 200 də alın, gəlin. partaj. Ah. Konuşar geleceğiniz bize. Yasin. Sen de şükürdür Ne çok balaca daha akı. Aa, o da partlarda yazık. Ne günahı var idi. Yasin onun. Yasin. Yasin. <laughs> ben pasta Ne deneyiyeci sen? Miroş, Git Yağmur nasıl Mama, Hadi videomuzun neleyi? Bana abone olmayı Yaxşı Yasin de neyine baxaq? Ne inirsin ona? <laughs> bu da Yasin'in deneyi. neyi? <laughs> Ay korktum. Oh, Dert oldu bana. Oh, bu Yasin'in de oldu? <laughs> Yasin. Gel bak. Söndür kamerayı gel bak. Hadi sen ulaşalım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Be, ya bak da ona sen de Leyla. Ha. Arkadaşlar, dostlar, Mama. sağ olun. Bu oğlanı, bu oğlanı yetti, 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 yetti.